İyi günler. Bugün on bir Nisan. Ülkenin yerel yönetim gündeminden önemli başlıkları derlediğimiz Özelkalem Haber Bülteni'ni sunuyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Kiptaş, Beylikdüzü Gürpınar'daki siteler bölgesinde kentsel dönüşüm başlattı. Beylikdüzü Belediyesi ile ortak yapılan çalışmada yedi bloktan oluşan iki yüz altmış dairelik site yenilenecek. Hak sahiplerinin üçte ikisiyle uzlaşılmaya varılan projede yıkımlar başladı. Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık ve Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt bugün yıkım sahasına giderek hak sahiplerini bilgilendirdi.
Biz buranın imar koşullarını, plan notu koşullarını iyileştirdikten sonra burada kentsel dönüşümle ilgili vatandaşlarımızın zaten bir beklentisi vardı. Binaları görüyorsunuz zaten, binalar çürük.
Toplam yedi blok, iki yüz altmış bağımsız birimin bulunduğu site dönüştürüldüğünde farklı daire tiplerinde yaklaşık beş yüz yirmi dört bağımsız birim üretilecek. Hak sahipleri depreme dayanıksız evleri yerine güvenli, son yönetmeliklere göre yapılmış, sosyal tesisleri ve kapalı otoparkları olan yeni evlerine kavuşacaklar. Ankara Büyükşehir Belediyesi havaların ısınmasıyla birlikte artan larva oluşumlarının önüne geçmek için vektörlerle mücadele çalışmalarına başladı. Akyurt ilçesinde bulunan ve altyapıları olmayan fabrikaların dere ve çevreye bıraktığı atık sular on kilometrelik bir kanalda toplanırken, Sağlık İşleri Daire Başkanlığı ekipleri kanalda vektörle mücadele mesaisini hızlandırdı. Kocaeli'de Karamürsel Kent Meydanı ve Kavşak Projesi kapsamında yapılan köprülü kavşak açıldı. Tünelden ilk geçense Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın kullandığı araç oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve beraberindeki heyet daha sonra Battı Çıktı'yı gezerek inceledi. Battı Çıktı'nın tüneli on dokuz metre genişliğinde, iki yüz doksan metre uzunluğunda yapıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl on ikincisi düzenlenen GAP Tarım, Tarım Teknolojileri ve Hayvancılık Fuarı'nda açtığı stand, çiftçilerin ve ziyaretçilerin yoğun ilgisini gördü.
Yıllarda özellikle iki bin on iki yılında yerel yatırımlar yasası çıktıktan sonra Türkiye'de tarıma yatırım yapan ilk belediye Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. iki bin yirmide biz R E organizasyona gittik. Tarımsal üretimin yanında tarımsal ürünlerin işlenmesini, markalaşmasını, coğrafi işaretinin alınarak tanıtımı yapılması konusunda müthiş çalışmalar yaptık.
Yürütülen projelerin örneklerinin bulunduğu standta yerel ürünler sergilendi, Büyükşehir Belediyesi'nin projeli tarımsal destekleri, yürütülmekte olan projeler, üretime destek sağlayacak dağıtımlar ve diğer tarımsal faaliyetleri hakkında bilgilendirmeler yapıldı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Körfez İlçesi İlimtepe yolu üzerindeki boş alana bırakılan atıkla ilgili adli işlem başlattı. Büyükşehir Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, şikayete istinaden Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü teknik ekipleriyle birlikte alana geçildiği ve gri renkli granül formda atıkların dökülmüş olduğunun tespit edildiği belirtildi. Söz konusu atıkların bulunduğu yerden kaldırılmasına yönelik işlemlerin başlatıldığı açıklandı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, başkentte sosyal yardım alan öğrencilere pandemi sürecinde ücretsiz aylık mobil internet desteği sağladı. Yaklaşık otuz bin öğrenciye Aralık, Ocak ve Şubat aylarında on gigabayt internet desteği veren Yavaş, sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı duyuruda sürenin üç ay daha uzatıldığı müjdesini verdi. Mezitli Belediyesi Kent Konseyi Engelli Meclisi Merkezi'nin açılışı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer tarafından gerçekleştirildi. Sosyal belediyeciliğin ayrı, özel insanların ya da dezavantajlı grupların duygu sömürüsüyle oylarına talip olmanın ayrı şeyler olduğunu vurgulayan Başkan Seçer, biz bu insanlarımız hangi hal ve şartta olursa olsun bize oy versin kaygısıyla bu çalışmaları yapmıyoruz. Bunu vicdanen yapıyoruz ve dünya görüşümüz gereği yapıyoruz, dedi. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Gökhan Yazgı, Foça'yı ziyaret etti. Belediye Başkanı Fatih Gürbüz, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Gökhan Yazgı ve İzmir iki numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürü Deniz Durdu'yu makamında ağırladı. Foça Belediye Başkanı Fatih Gürbüz, Kültür ve Turizm Bakanlığı, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve ilgili paydaşlarla birlikte binlerce yıllık geçmişe sahip Foça'nın kültür turizminde de hak ettiği yeri alması ve UNESCO Dünya Mirası unvanı kazanması için çalıştıklarını belirtti. Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümü nedeniyle Büyükşehir Belediyesi tarafından kurtuluş etkinlikleri düzenlendi. Yoğun ilginin gösterildiği Şanlı Destan'ın müzikalinin ardından konuşan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, destansı mücadele tarihe şanlı harflerle kazınmıştır, dedi. Etkinlikte Urfalıların bin dokuz yüz yirmi yılında gösterdiği haklı mücadelede kullanılan silah ve teçhizatlar sergilendi. Başkan Beyazgül'le AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Zemzem Gülender Açanal, Kurtuluş Savaşı'nda kullanılan ve günümüze kadar muhafaza edilen silah ve teçhizatları yakından inceledi.
Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nin zor bir dönem geçiren şehrin müzisyenlerini kent sakinleriyle Müzik Sokak'ta etkinliğinde buluşturuyor. Etkinliğin ikinci haftasında maske ve mesafe kurallarını ihlal etmeden parkları dolduran Antalyalıların adeta kulaklarının pası silindi. İkinci haftasına giren projenin ana etkinlik noktalarından Falez iki Park'taki dinletiye Antalyalıların ilgisi yoğun oldu. Sert esen rüzgara rağmen hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması öncesi nefes almak için parka gelenlerin müziğin sesini duyunca yaşadığı mutluluk yüzlerine yansıdı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Dünya Romanlar Günü nedeniyle kutlama programı düzenledi. Roman vatandaşlar Büyükşehir'in organizasyonuyla sahilde bir dinleti sundu. Etkinlikler kapsamında ayrıca üstü açık otobüste de kent genelinde konser verildi. Roman sanatçılar müzikleriyle Mersinlilerin evine konuk oldu. Bu etkinliklerle Büyükşehir toplam iki yüz kırk dokuz roman sanatçıya destek sağladı. Edremit'in Kavlaklar Mahallesi'nde belediye tarafından yapımı tamamlanan yeni muhtarlık binasının açılışı yapıldı. Açılışa Edremit Kaymakamı Turgay Ünsal, Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Kavlaklar Mahalle Muhtarı Metin Ali Çamtepe ve ilçe protokolü katıldı. Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, "Kavlaklar Mahallemize bir muhtarlık binası kazandırmanın onurunu yaşıyorum," dedi. Bodrum'da yirmi yedi yıl aradan sonra düzenlenecek olan Ralli Bodrum öncesinde ralli pilotlarının katılımıyla söyleşi düzenlendi. Oasis Bodrum'un ev sahipliğinde gerçekleşen söyleşide konuşmacı olarak ralli pilotları Murat Bostancı, Burak Çukurova, Kemal Gamgam ve Uğur Soylu yer aldı.
Çok güzel bir etap. Doğa harikası dediğim gibi bir yer. Ee, ve sizlerle birlikte çok daha güzel olacak. Bodrum'da hele böyle sezon başlangıcında gerçekten bu kadar kaliteli bir organizasyonun yapılıyor, yapılıyor olması bize de gurur veriyor.
Söyleşi etkinliğine Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Başkanı Eren Üçler Toprağı, BOTAV Genel Sekreteri Serkan Ceylan, sponsor firmaların temsilcileri, ralli severler ve basın mensupları katıldı. Türkiye'nin en büyük ve en modern atletizm salonu olma özelliğini taşıyan Osmangazi Atletizm Salonu'nun açılışı için geri sayım başladı. Küçükbalıklı Mahallesi'nde toplam on beş bin metrekare alan üzerinde uluslararası kriterlere uygun şekilde inşa edilen dev tesis, yetmiş iki metre çatı açıklığına sahip. Sporu, rekabeti ve dinamizmi simgeleyen estetik bir mimariye sahip olan salon, sırıkla atlama, gülle atma, yüksek atlama, koşu pisti ve ısınma alanlarıyla atletizm dalında sporcuların yetişmesini sağlayacak.
Özel Kalem Haber Merkezi'nce hazırlanan Türkiye'nin Yerel Yönetim Haber Bülteni'ni izlediniz. Esenlikler dileriz.